Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir soru bir cevap yapacağım. Aklınızdaki sorulara cevap vereceğim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yayını e, kapattıktan sonra da paylaşacağım. Yine yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Birebir cevap vereceğim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ay. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Yayını yeni açtım daha. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diliyorum. Aklınızdaki, kalbinizdeki sorulara cevap vereceğim. Gelenler bir merhaba desin arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, kimler burada bakalım? Bir selam versin. Kimler burada? Bir on beş dakika ile yirmi dakika arası yayın yapacağım. Aklınızdaki, kalbinizdeki sorulara cevap vereceğim. Meral nasılsın? Merhaba, hoş geldin. Meral Öztürk. Evet, yayında like'lıyoruz, beğeniyoruz bu arada. Paylaşıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa geldiniz arkadaşlar. Sorularınızı da yazabilirsiniz. Evet, hadi bakalım. Yazın soruları gelsin. Burcu Özer, selam, merhaba, hoş geldin Burcu. Nasılsın bakalım? Teşekkürler, ben de iyiyim arkadaşlar. Varsa sorularınızı yazın, cevap verelim bakalım. Bir sorularınız varsa yazın, cevap vereyim arkadaşlar. Tülay nasılsın? Tülay Zeren, videolarımı izliyorsunuz değil mi? Videolarımı izliyor musunuz? Hoşunuza gidiyor mu? Veya e, yine bugün ya da yarın video atacağım. Genel mi yorumlayayım? Kolektif mi yorumlayayım? Aşk mı yorumlayayım? Para mı yorumlayayım? Ne yapayım? En çok hangi videolarım hoşunuza gidiyor ya da beğeniyorsunuz? Evet. Bir takip abone oluyoruz arkadaşlar. Abone olanlar sorularını yazabilir. Abone olanlar sorularını yazabilir. Bu arada sorularınıza da cevap vereyim.
Evet, yine bugün kahve içtim. Yine bu yorumunu yapacağım. Beni görmedin ama sesimi duydun. Sesimi duyduğun için iyi olduğuna sevindim en azından Tülay. Metin Erden para yorumla diyor. Para, borsa mı yorumlayayım Metin, ne yapayım? Borsa mı, Bitcoin mi, ne yapayım? Sanal bahis falan mı yorumlayayım? <laughs> Hocam diyor, Selim'le evlilik var mı? Selim'le Tülay'a evlilik var mı? Bakalım bakalım. Selim'le Tülay'a evlilik var mı? Soralım bakalım. Valla bu ıı, Meral, pardon Tülay, bu Selim seni çok yorar diyor ya. Valla çok yorar. Yani istediğini vermez diyor yani uzun vadede. Biraz çok, çok beklersin. Ya avucunu yalayabilirsin. Ya hayallerin suya düşebilir. Selim'in seni çok yoracağını söyleyebiliriz. Yani kafasında bir evlilik düşüncesi ya da planı yok. En kısa sürede gel Tülay bana. Bakalım bakalım Burcu'ya iki bin beş iki bin yirmi beş yılı evlilik var mı? Burcu yaşın kaç? Yaşın kaç bakalım Burcu? Abone olun arkadaşlar. Abone, aboneler sorularını yazabilir. Abonelerim sorularını yazabilir. İşte yoracak işte Tülay ya. Adı üstünde ya. Vallahi. Çek git desem gidemezsin. Çok seviyorsun. Gel Tülay gel. Merhaba Günel Abuzavarova. Hoş geldin Günel. Evet, yazın arkadaşlar sorularınızı, isim, evlilik soranlar isim yaşları da yazarsa memnun olurum. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım yazın soruları gelsin. Selam. Bakno. Bakno ne demek ya? Abone olan sorularımı sorabilir arkadaşlar. Ben yazdım oku diyor. Metin düşmedi sorun ama göremedim kardeşim. Yaşım kırk iki diyor Burcu. iki bin yirmi beş yılında evlilik var mı? Aslında şöyle söylüyor Burcu. Yani uzak bir ülke ya da uzak bir şehir. Yani yurt dışından da evlenebilirsin. Uzak bir ülke ya da uzak bir şehre evlilik var diyor. Yeniden derken kaç kere daha evleneceksin Günel? Daha kaç kere daha evlenmeyi düşünüyorsun? Gön büyük mü ne demek ya? O ne demek? Meral, sana cevap verdim zaten. Metin vardı ya. Hem borcum var, param yok. Benim para yönünde kısmetim ne olacak? Bakalım Metin parayı bulacak mısın diye soralım en azından. Metin'e. Arkadaşlar bir yayını beğenelim, bir likelayalım lütfen ya. Bir yayını beğenip paylaşalım. Bir alma verme dengesi oluşturalım ya. Birer arkadaşınızla paylaşın. Metin Erden diyor ki borcum var.
Valla Metin, senin borçların mahkemede biter ancak diyor. Biraz işin zor diyor. Gerçekten borçlarının mahkemede biteceğini, biraz işinin zor olduğunu, kapatmak, özellikle borçlarını tamamen bitirmek konusunda işlerinin zor olduğunu söylüyor. Uzun bir vade daha bu şekilde devam edecek. Zeynep hoş geldin. Selam. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Hoş gel. İsmi olmayana cevap vermiyorum arkadaşlar. İsmi olmayanın sorusunu okumuyorum, cevap vermiyorum. Sorularda lütfen isim belirtin. Ha, sana cevap vermedim Meral. Yaz bakalım, sana da cevap vereyim. Lütfen arkadaşlar bir yayını beğenip paylaşalım. Önceden tahmin diye bir şey yok. Öngörü sadece. Patron, patron. Öngörü yapıyorum sadece. Öngörülerimi söylüyorum kartların enerjisine göre. Selam Zeynep, hoş geldin. Teşekkürler. Evlilikte inşallah Metin, nişanda borçlandın, inşallah evlilikte telafi edersin. Diyor ya, uzun bir süre yani nişan borcu, evlilik borcu biraz yük olacak. Uzun vade biraz işin zor gibi gözüküyor. Patron, hadi bakalım arkadaşlar. Adım Timur diyor. Size sorum şu. Bir dine inanıyor musunuz? Tabii ki. İnanıyorum. Neden bunu sorma gereği duyuyorsun? Yani e, insanların dinini, ırkını sorgulama gereği duyuyorsun. Evet, yazın bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Yayını beğeniyoruz, like diyoruz. Sorularınızı birer arkadaşınızla paylaşın yayını. Şahin, sen kaç yaşındasın Şahin? on dört mü, on üç mü? Kaç yaşındasın? Neden Timur bunu sorma gereği duyuyorsun yani? Neden benim dinimi sorgulama gereği duyuyorsun onu anlamıyorum. Herkes inandığında, inandığıyla yaşar. Yani neyi ispatlamaya ya da neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Günel Abuzarava diyor ki ikinci kez evlenecek miyim? Bakalım bakalım Günel, ikinci kez evlilik var mı? İkinci kez aşık olmak, ikinci kez evlenmek, dünya evine girmek kaderinde ya da kısmetinde var diyor. Hem de çok geçmeden diyor. Günel, İnşallah çok geçmeden ikinci kez evlenmek, ikinci kez aşık olmak, tekrar biriyle dünya evine girmek senin için söz konusu olacak. Evet arkadaşlar, yayını beğeniyoruz, like'lıyoruz lütfen. Birer arkadaşınızla paylaşın, sorularınızı yazın arkadaşlar. Yayına bir kalp bırakalım.
E, Şahin daha on iki yaşındasın kardeşim. İnşallah e, hayatında güzel şeyler olur. Hedefin, amacın olduktan sonra niye başarmayacaksın ki? Matematiği de geçersin, feni de geçersin, hepsini de geçersin. Yani daha on iki yaşındasın ve birçok şeyi başaracağına da inanıyorum. Ya evliliğim hakkında bilgi verir misiniz derken neyi kastediyorsun Aysun Yavuz? Yani eşinle sorunlar mı yaşıyorsun? Düzelir mi ya da düzelmez mi? Ya da mahkemeye mi gider? Onu mu demek istiyorsun? Ya onu mu anlamam gerekiyor ya da onu mu anlatmam gerekiyor sana? Ya burada beklentin ya da istediğin nedir? Özel bakımlarım var arkadaşlar. Rica ederim Şahin Özşahin. Ya genelde on sekiz yaş altı bakmamaya gayret ediyorum. Bakalım evliliğin ne tarafa doğru gidecek? İyi yönde mi devam edecek Aysun, kötü yönde mi devam edecek? Bir bakalım bakalım Aysun, evliliğin iyi yolda mı, kötü yolda mı e, ilerleyecek? Aslında şunu söyleyebiliriz. Artık o evliliğin yıpranmış bir evlilik olduğunu görebiliyoruz. Yani toparlamak, düzeltmek biraz zor gibi. Özellikle ilişkilerde bir kalpte üç kişi, yani üçüncü kişilerin etkisinin de çok yüksek olacağını söylüyor. Evet, bir yayını beğenelim, likelayalım arkadaşlar lütfen. Başka kimler var bakalım? Sorusuna cevap vermediğim var mı? Kendinize detaylı özelden baktırabilirsiniz arkadaşlar. Profilde WhatsApp adresim var, ulaşabilirsiniz. Pervane evleneceğim mi ne demek ya? Pervane ne demek? Pervane ne demek? Pervane evlenecek miyim ne demek? Onu anlamadım ama. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Sorularınızı yazabilirsiniz. Şu an müsaitim. Sorularınızı ekrana yazabilirsiniz. Yayını likelayabilirsiniz. Birer arkadaşınıza paylaşabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Artık sık sık yayınlar ya da canlı yayınlar açmaya çalışacağım arkadaşlar sizler için. Evet, sorusu olan yoksa ben bugünlük yayını kapatayım o zaman. Teşekkür ediyorum.